Arkadaşlar, Karaca Mastermaid Power'da bu aparatı nasıl kullanabiliriz? Bıçaklarını nasıl takabiliriz? Ben bunu araştırırken, e, takmaya çalışırken bayağı bir zorlandım ve bu nedenle bunun videosunu çekmeye karar verdim. Aparatları nasıl kullanacağımızı anlatmak istedim. Çünkü tek bıçakla kullanabileceğimi düşünmüştüm fakat kullanamadığımı fark ettim. Öncelikle bu cihazda bir kilit kısmı var ve bu kilit kısmındaki sesi duymadan kesinlikle cihaz çalışmıyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Tüm parçaları doğru taksanız dahi o cihazdaki kilit sesini duymadan siz cihaz çalışmıyor arkadaşlar. Bu mutfak robotu için şöyle iki tane e, bıçak var. Bunları zaten görmüşsünüzdür e, eğer ki cihazı aldıysanız. Dışları korumalı. Kesin, şu yanlarına çok fazla dokunmamaya çalışıyorum. Çok keskin bıçaklar gerçekten. Bu bıçakları direkt robota takamıyorsunuz arkadaşlar. Neden takamıyorsunuz? Çünkü öncelikle şöyle bir aparatımız var. Şunu da göstereyim sizlere. Şöyle bu aparatı robota oturtmanız gerekiyor. Evet, robota oturttuk. Sonrasında bıçaklardan birisine bakalım. Bu doğru bıçak değil. Tam oturması gerekiyor. Öncelikle deneyerek zaten göreceksiniz. En alt kısma bir tane bıçağımız oturdu arkadaşlar. Bunun üstüne diğer bıçağımızı takıp bakın bir yere kadar dönüyor. Gördünüz mü? Şu şekilde bir yere kadar dönüyor. Ee, şu anda iki bıçağın da oturduğunu gördük. Bu cihaz iki bıçakla çalışan bir cihaz. Fakat bunu taktıktan sonra şimdi gösteriyorum. Bakın şöyle de göstereyim bir. Motor kısmının şurasında şöyle küçük bir çıkıntı var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu küçük çıkıntıya bu robotumuzun şu kısmı denk gelecek şekilde saat yönünde çeviriyoruz. Evet. Ses geldi. Tamamıyla oturdu. Şimdi üst kısmı için yine aynı yöntemle bakın şöyle saat yönüne doğru çevirerek oturtacağız arkadaşlar. Evet, bu da oturdu. Hı, bu da oturdu. Daha sonra bu aparatı takıyoruz ve çalışmadı. Robotum çalışmıyor. Neden? Çünkü ufak bir takma hatası yaptım. Ben bunu denememe rağmen şu anda bu hatayı yaptığım için fişte takılı ve buna rağmen robotum çalışmıyor arkadaşlar. Bu yönden iyi e, ama takma konusunda biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Ben şimdi hatayı nerede yaptığımı görüp size tekrardan anlatmak için geleceğim.
Evet, hatayı çözdüm arkadaşlar. Ben az önce bu üst cam kapak kapandı sanmıştım. Ama şurasının da tam oturması gerekiyormuş. Bakın kamerada gözükmüyor. Şu kısmının tam denk gelmesi gerekiyormuş. Benimki yine oturmuştu az önce aslında ama kapağı tam saat yönünde çevirmediğim için şurada durmadı. Bu nedenle de çalışmamış arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu güvenlik önlemleri gerçekten güzel. Çünkü e, mutfaktaki kazaları minimuma indiriyor. Hem size çok yardımcı olacak bir robot gerçekten. Hem de mutfak kazalarını minimuma indirebilecek bir robot. Ama çözmek için birazcık zaman gerekiyor. Ben az önce çözdüğüm dediğim halde şu anda yine bir sıkıntıyla karşılaştım mesela. Tabii ki birkaç kullanımdan sonra çok daha rahat bir şekilde nasıl kullanıldığını hepimiz anlayabiliriz aldıktan sonra. Ama arkadaşlar sizlere yardımcı olması açısından bu videoyu çekmek istedim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kısa bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Kanalıma abone olmanızı ve videomu beğenmenizi kesinlikle istiyorum. Aşağıya sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda başka ürün denemeleri veya da ürün incelemeleriyle yine karşınızda olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.